Merhaba arkadaşlar. Bugün A Plus denememizin dil bilgisi sorularını çözeceğiz beraber. Birinci sorumuzda diyor ki bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Şimdi arkadaşlar parçaya baktığımızda cevabımızın burada Bursa olması gerekiyor. Bakın diyor ki ülkemizde fotoğrafa müzeler, galeriler ne kadar yer veriyor? Bir piyasa oluşmasına olanak verecek sayıda fotoğraf koleksiyoncusu var mı? Bunlar koleksiyon politikaları ve uzun vadeli hedefleri olan koleksiyoncular mı? Şimdi arkadaşlar birinci boşluğumuza soru işareti geliyor. Zaten cümleyi bitirmiş. Kendisinden sonra büyük harfle başlamış. Devamında bunlar koleksiyoncular mı yoksa daha çok dekorasyon amaçlı fotoğraf toplayan sanatseverler mi diye. Şimdi arkadaşlar bizim noktalama işaretinde kuralımız şuydu. Eğer iki tane soru cümlesi arka arkaya geliyorsa arkadaşlar birincisine virgül konur, devamındaki ikincisine soru işareti konur. Yani şuraya virgül gelecek. Zaten kendisinden sonra küçük harfle başlıyor. Yoksa daha çok dekorasyon amaçlı fotoğraf toplayan sanatseverler mi? Buraya tekrar soru işareti koyuyoruz. Biz farklı olanı bulduk zaten. Fotoğrafı sanat olarak ele alan bilinç ne kadar yaygın? Yine soru işareti büyük harfle başlamış. Bunları bilmeden fotoğrafçılığımızın geleceği hakkında ne söyleyebiliriz ki? Yine buraya da arkadaşlar soru işaretinin gelmesi gerekiyor. Yani burada cevabımız Bursa olacak. Diğer bir sorumuz arkadaşlar soruda demiş ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde farklı türde eylemsiler bir arada kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada cevabımızın bize farklı tür eylemsi sormuş. Arkadaşlar burada cevabımız yine Bursa olacak. Biz ikinci cümlemize gidelim. Diyor ki resmi olarak. Arkadaşlar arak erek buradaki nedir? Zarf fiildir değil mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. Çiçeklerin dili 1600'lü yıllarda İstanbul'da oluşturulmaya, ben o kısmı tekrar silip şurada yukarıya yazayım. Arkadaşlar buradaki arak dedik ki biz zarf fiil, oluşturulmaya buradaki mame isim fiildir. Demek ki bizim iki tür fiilimsimiz var burada. O yüzden cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.
Diğer bir sorumuz diyor ki arkadaşlar bu parçada parantezle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir demiş. Şimdi 9 yaşımda başladım yazmaya diyor. Arkadaşlar burada devamında virgül olduğu için buraya ne yapıyoruz? Noktalı virgülü koyuyoruz. Bütün ergenlik, erken gençlik yıllarımda devam ettim. Erken gençlik yıllarımda öyküler, romanlar yazabiliyordum. Şimdi arkadaşlar yine burada yüklemimiz var. Cümleyi bitirmiş, kendisinden sonra küçük harfle başlamış. Artı bu sıralı cümledir. O yüzden buraya da noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bu da doğru yolda olduğumu gösteriyordu ama yayımlatmak istemedim. Kendime karşı haşindim. Buraya ne gelir arkadaşlar? Normalde cümleyi bitirmiş ama hala devam ediyor. Bu bizim, şurası bizim yüklemimizdir. Bu tarz şeylerde ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz ve devam ediyoruz. Hala da öyleyim. Hatırlıyorum da akranlarım birkaç şiir ya da kısa bir roman yazınca hemen bir yayın evi aramaya başlardı. Ben de kendime burada arkadaşlar şimdi bize bir açıklama yapacak. Şuraya daha doğrusu kendi cümlesini söyleyecek, açıklama yapmayacak. Sen kendini ne sanıyorsun ki kitap yayınlayacaksın? Arkadaşlar bakın soru cümlesi, soru işaretimizi koyduk. Ya zaten şurada tırnağı kapatmış derdim diyor. Cevabımız bu durumda ne oldu arkadaşlar? Adana olmuş oldu. Diğer bir sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde arkadaşlar yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Burada cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Bursa'da 24 yaşındayken ilk kısa öykülerini yayımlayan, şimdi arkadaşlar şurada hata var. Burada yayımlayan diyemez. Ne demesi gerekiyor arkadaşlar? Şöyle şuraya uzatalım. Yani siz yazarken yayımlayan demesi gerekiyordu. Yani buradaki I değil A olmalı. Orada bir yazım hatası var. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin türü yanlış verilmiştir diyor. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar Hemşinlilerin Ağustos, Ağustos isim demiş. Orada bir sıkıntımız yok. Ayının sonunda yayladan inişlerde kutladıkları Vartivor şenlikleri ilginç. İlginç bir etkinlik. Evet sıfattır, burada sıkıntı yok. Üçüncü de bu şenlik bir hafta kadar edattır arkadaşlar. Sürer ve şenlik boyunca horon oynanır. Tulum şişer, sağ el üstte olacak şekilde elle tutulur. Bir çember oluşur. Böylece horon tutuşmuş olur diyor. Şimdi arkadaşlar şuraya zarf demiş. Hayır, bu fiildir. Zarf değildir arkadaşlar. Zarf özelliği göstermiyor. Eylemdir kendisi. O yüzden cevabımız Denizli olacak.
Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuz. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Gökyüzü tarih boyunca insanların hep ilgisini çekmiş. Önce efsane ve masallara, daha sonra da bilimsel yaklaşıma ve bugünkü evren anlayışımıza ulaşmada yol göstermiştir demiş. Arkadaşlar burada sıfat fiil, yani E şıkkında sıfat fiilimiz yok. Şimdi sıfat fiil anası mezar dikecekmiş. Böyle kodluyorduk biliyorsunuz. Parçayı incelediğimizde kesinlikle arkadaşlar burada bir sıfat fiil görmüyoruz. Ama diğerlerini inceleyecek olursak hal durum eki almış sözcük mesela. Bakın arkadaşlar şurada A yönelme hal ekimiz var. Bu gider. Birden çok yargı demiş. Arkadaşlar yargı dediğimiz ya yüklemde olan ya da ne olacak arkadaşlar? Fiilimsi olacak değil mi? Bakın mesela göstermiştir bir yargıdır. Yan yargı ulaşmada ma, burada fiilimsimiz var. Bu da gider. Birleşik yapılı sözcük gökyüzü. İki tane sözcüğün birleşmesinden. Bağlaç arkadaşlar buradaki V'dir. Dolayısıyla sıfat fiilimiz yok. Diğer bir sorumuz, bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi yapısı yönüyle diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar cümlede yapı dediği zaman ne olur cümlemiz? Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle. Dört başlık altında incelememiz gerekiyor. Arkadaşlar burada bizim cevabımız Denizli. Bakın Denizli'ye gittiğimde yapılan araştırmalara göre dünya yüzeyinin ortalama sıcaklığı 20. yüzyıl boyunca 0,6 derece kadar artmış, kar örtüsü ve buzlanma ise %10 civarında azalmıştır diyor. Arkadaşlar şuradaki birinci yüklemim. Zaten buraya virgül koymuş. Devamında şuradaki ikinci yüklemim ve noktamı koydum. Sıralı cümle neydi? İki en az iki yüklemden oluşan, arasında virgül olan cümlemiz demekti. Dolayısıyla dördüncü cümlemiz arkadaşlar sıralı cümledir. Farklıdır diyoruz. Diğer bir sorumuz. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi arkadaşlar cevabımız burada Edirne'dir. Bakın E şıkkında demiş ki 5. sözcük kişi eki almış bir fiildir. Arkadaşlar 5. sözcüğümüz yapılıyor. Evet, yapmak fiildir. Yapılıyor. Yapan kim? Bilmiyoruz arkadaşlar. Zaten üzerinde bakın isterseniz onu ayıralım. Yapmak, yapılmak, yapılıyor diyor. Şu ayırdığım zaman kelimemizin kökü bu. Yapılmak şuradaki arkadaşlar edilgenliktir. Zaten kimin yaptığını bilmiyoruz. Buradaki zaman ekimizdir. Dikkat ederseniz şahıs eki yok.
O yüzden cevabımız arkadaşlar nedir? Edirne olacak. Diğer şıkları inceleyecek olursak güzel bir soru bence, inceleyelim. Birinci sözcük vasıta eki almış bir isimdir diyor. Arkadaşlar vasıta eki dediğimiz olay ile edatının birleşik yazılmasıyla zaten ile edatıdır. Siz bunu birleşik yazdığınızda vasıta eki oluyor. Kemikleri ile, kemikleri ile. Bakın arkadaşlar burada vasıta ekimiz, yani şuradaki L vasıta ekidir. İkinci sözcük eşitlik eki almış bir zarftır. Eşitlik ekimiz CC değil miydi arkadaşlar? Bakın almış. Üçüncü sözcük yalın halde bir zamirdir diyor. Kendi dönüşlük zamiridir. Yalın haldedir. Evet, neden? Çünkü hal eklerinden olan i, e, d ve den eklerinden birini almamıştır. Dördüncü sözcük yapım eki almış bir sıfattır diyor. Arkadaşlar dolu, dolmaktan dolu. Evet, dol köktür. Şuradaki yapım ekimizdir. Kap, nasıl kap? Dolu bir kap. Demek ki buradaki de sıfattır. Cevap Edirne. Diğer bir sorumuz, bu parçada altı çizili yerlerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar burada cevabımızın Edirne olması gerekir. Bakın diyor ki bölgeye hakim zirve uçsuz bucaksız Toros manzaraları sunuyor. Gün doğumu ve gün batımı turları da özellikle popüler. Şimdi arkadaşlar Toros özel isimdir. Tabii ki T'yi büyük yazacak ama buradaki manzaranın M'sinin küçük olması gerekiyor. Çünkü o özel isme dahil değildir. O yüzden cevabımız arkadaşlar ne oldu? Edirne olacak. Diğer bir sorumuz arkadaşlar diyor ki bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada anlatım bozukluğumuz A şıkkındaki çokluk ekinin gereksiz kullanılması olacak. Bakın parçayı, yukarıdaki parçayı okuduğumuzda deniz ve okyanus yüzey suyundan alınan 3 farklı sıcaklık kayıtlarında. Arkadaşlar şurada kayıtlarında demiş ya, buradaki ları kullanmasına gerek yok. 3 farklı sıcaklık kaydında demesi yeterli olurdu. Yani şuradaki çoğul ekimiz gereksizdir diyoruz. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Arkadaşlar burada da cevabımızın Ceyhan yani ünlü türemesi olması gerekiyordu. Diğerlerine bakacak olursak arkadaşlar öncelikle Yukarıdan aşağı doğru geldiğimizde bakın arkadaşlar matematik, matematikçi. K ve Ç yan yana gelmiş. Benzeşmemiz gitti. Daha sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Keşfetti, keşif etti diyoruz. Burada da hani şıklarda yok ama ünlü düşmesi artı benzeşme, iki tane T yan yana diyoruz. Devam ettiğimizde arkadaşlar daha sonra şöyle şu söz konusu olduğunda olduk. Arkadaşlar buradaki K yumuşak G'ye dönüşüyor. Dolayısıyla ünsüz yumuşamamız gitti. Benim için dediğimizde sessizle başlamış, bitmiş pardon. Sesliyle başlamış arkadaşlar. Burada da ne olacak yine? Ulamamız gidecek arkadaşlar. Benim için de ulama var. Kafası dediğimizde de şuradaki S ekimiz arkadaşlar kaynaştırma ünsüzü olur. Ünlü türemesi yok burada. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, dil bilgisi sorularımız bitmiştir. Kolay gelsin.